Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her zaman anlattığım çekiliş videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün ne yapacağım hepsini şimdi söyleyeceğim. Ondan sonra da video hızlıca geçiş yapacağım. Ee, arkadaşlar bugün e, çe- e, çekilişte hangi peti vereceğimi söyleyeceğim. Ondan sonra çekilişi nasıl yapacağımı falan söyleyeceğim. Ee, şimdiden başlayalım o zaman. Hem gösterelim hem de söyleyelim. Şöyle çıkalım ben. Ha, ilk önce şu, şurayı gösterelim. Arkadaşlar beş arkadaşıma ben söz vermiştim. Gördüğünüz gibi ben şu an elimde bayağı bir pet var. dört virgül yedi, dört, altı virgül altı, beş virgül bir. Bir de bu az veriyor ama indeks için veriyorum bunu da. Ee, bu da altı yüz k arkadaşlar. Arkadaşlar ee, zaten beş arkadaşıma söz verdim. Onlar kendisini belirtsin. Hepsine vereceğim bu peti. Şimdilikten o zaman şöyle çekilişte vereceğim pete geçelim. Arkadaşlar Los Burritos biliyorum e, biraz az para veriyor ama e, kendisini çıkarmak zor olduğu için ondan e, bunu şey yapıyorum şu an. Veriyorum. Yani normalde bunu verecektim de bu pet benim olmadığı için, yani ekipte benim olduğu için ekip arkadaşım izin vermediği için bunu veremiyorum. Yani takaslar için falan kullanacağım. E, bunu vereceğim arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ondan sonra zaten bunları da beş arkadaştan birilerine vereceğim. Ha, nasıl vereceğimi söyleyeyim. Bir tane çark çıkaracağım. Diyelim otuz yirmi kişi falan geldi. Ki gelecekler zaten. Bayağı bir kişi katıldı. Oraya çarkı ismi, isimlerini falan yazacağım. Kim çıkarsa ona direkt peti benim sunucuda teslim edeceğim. Tekrardan göstereyim peti. Yani kazanmak için zaten şartları biliyorsunuz arkadaşlar. Abone olacaksınız. Like atacaksınız ve bu attığım şimdiki videonun yorumunun altına Roblox isminizi yazacaksınız arkadaşlar. Hemen tekrardan şey yapalım. Şöyle göstereyim. Ha, e, bunu da dediğim gibi arkadaşlar trade'de yapacağım. Yani takaslarda yapacağım. Yani arkadaşım eğer izin verirse şöyle göstereyim. Lojoli'yi Grande arkadaşlar. Zaten sınırlı geldi. Şöyle göstereyim tekrardan. Şurada. Bize gold, e, gold'u ve gold'u geldi, bir de ateş efektlisi geldi. Şöyle. Gördüğünüz gibi on bin üç yüz elli iki adet kalmış. Hemen. Bize zaten bu geldi. E, takas yapmak isteyenler varsa arkadaşlar, yani güzel bir pet varsa getirin, takaslayalım. Tamamdır, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, dediğim gibi şartlar abone olup like atıp yorumlara isminizi yazmanız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.